Yine
Yani özetle şunu söyleyeyim. Sayın Altay Cem Meriç'e, diğer kariyer sahibi hocalarımıza da seslenelim. Sayın Profesör Doktor Caner Taslaman, yine Emre Dorman, Sayın Mehmet Okuyan, akademisyenlerden bahsediyorum ben. Anlatabiliyor muyum?
Enis Doko.
Dini inançları, Enis Doko, dini inançları, yorumları, ne bileyim hadislere şöyle bakıyorlarmış, Kur'an'a şöyle bakıyorlarmış. O beni pek ilgilendirmiyor. Ben Kur'an'ın çok da fazla teferruatına girmeden Yunus suresi 10. sure 38. ayeti açıklamalarını istiyorum. Bakın orada ne diyor? Hemen buradan gösterelim. 10. surede onu o uydurdu mu diyorlar. De ki onun benzeri bir sure getirin.
Hemen ölçelim.
Allah'tan başka çağıracağınız kim varsa onu da yardıma çağırın. Doğru sözlüyseniz, bunun altını çizelim, bu önemli. Doğru sözlü olmayan insanlarla, sözünün eri olmayan insanlarla bizim konuşma durumumuz yok. Neden? Çünkü ben yaparım diyen adam yapsın getirsin. Ben yaparım ama zamanım yok arkadaş. Yok kardeşim, senle bizim işimiz olmaz. Ben yaparım bunu Mustafa Bey. Bunu insanlar yapar. Sen niye yapamıyorsun? Ben yapamıyorum abi. O zaman yapanı git. Allah'tan başka çağırabileceğin kim varsa yardıma çağır. Ayet bunu da dile getiriyor. Sen yapamıyor olabilirsin. Git üniversitedeki adamını bul. Yapanı gelir, ustanı getir. Anlatabiliyor muyum? Getir, benzerini yap, göster. Bak burada herkesin gözü önünde 3-5 satır yazıyı sen Twitter'da da yayınladın. 145 bin izleme aldı. 100 bin TL'de ödül koyduk üstüne. Bir tane adamın, Allah'ın kulu çıkıp da ben bunu yapacağım kardeşim diyemedi yani. Diyemedi. Yazamadı. İki tane tip çıktı. İki tane arkadaş çıktı. Ya bir tanesi, ikisi de Müslümandı bu arkadaşın hem de. Ateist, deist de değildi. Ve bir tanesi ben dedi işte solver'larla çalışıyorum. Yani işte çeşitli çözüm üreten programlarla çalışıyorum. Bilmem kaç faktörele kadar biz tarama yapıyoruz. Bunlar çocuk oyuncağı dedi. Bir bak bakalım kardeşim dedik, matematiksel denklikleri verin. Verdik. Baktı 6 ay kadar dedi bilgisayarları bağlamam lazım. İşte bu dedi 100 bin lirayı geçer kardeşim. <laughs> Görüyor musun olayı? Ve Bülent Bey sağ olsun, bak Bülent Sungur
Kur'an'ı zeka. Bülent Sungur.
abimiz evet Kur'an-ı Zeka hesabının sahibi, çok temiz bir açıklama yaptı o arkadaşa. Kardeşim dedi ya, velev ki sen buldun bunu dedi ya, buldun. Sen velev ki Mustafa Bey'in getirdiği kriterlerin benzerini buldun. Bu dedi bir kere 6 ayda dedi peygamberin, Hazreti Peygamber'in 1400 yıl önce senin gibi bilgisayarları mı vardı da bunu böyle yaptı dedi. Sen zaten Mustafa Bey'in dediğini ispatlamış oldun dedi.
Velev ki sen bunu buldun, sen dedi Kur'an kaşifleri olan bizlere daha çok ödev vermiş oldun. Yeni kriterler bulmamız gerektiğini anlıyoruz diyeceğiz dedi. Bitecek konu dedi. Bu kadar temiz bir açıklamaydı yani. Gerçekten önemli. Tabii insanların öncelikle
Hayır abi getirse mesela en azından elinde o koz olur değil mi? Der, bak ben getirdim. Diyelim ki ben Müslümanım. Derim ki hatanızı düzeltin.
tabii.
Müslüman değilsem de derim ki kardeşim ben bunu getirene kadar canımdan can çıktı.
Tabii canım.
Bu normal bir durum değiller. Yani, değil mi? Ya da onu da geçtim.
Mesela yani.
En kötü niyetli insan kafir yani bildiğim böyle.
Tabii.
Getirdim al sana yaptım ver paramı. Değil mi? O da yok.
Mesela parayı boş ver. Zaten bu işi yapacak olan insanın parayla bir işi olmaz. Yani parayı da zaten ödül olarak veriyoruz. Adamın alnının teri olarak veriyoruz. Bir iddia değildir bu. Karşılığında kimseden bir şey de beklediğimiz yoktur. Bunu herkes bilsin. Mesai harcayacak adam. Al kardeşim mesai harcayacaksa al sana bir bütçede ayırdık kardeşim. Al mesaini karşılayacağız. Buyur çalışmak istiyorsan çalış dedik insanlara. Ya 3-5 satır yazı adam getiremez mi ya? Bakın buradan tekrar bütün akademisyenlerimize yani lütfen diyoruz yani konuyla ilgilenin kardeşim. Yani bu olaylar Mustafa Kurdoğlu'na mı kalmış kardeşim ya? Bunun İlahiyat Fakültesi yok mu? Mühendislik Fakültesi yok mu? Ne yapmalarını istiyorum ben kendilerinden? İlahiyat Fakültesi Kur'an'ın ayetini masaya bir koysun, masaya bir koysun. Buna nasıl sen açıklama getiriyorsun? Yani sen de ki Kur'an'ın sana söylediği de ki ifadesini diyebiliyor musun önce? Diyebilecek misin? Dedin. Peki dedin. Deistin teki, ateistin teki. Getirdi kardeşim 3-5 satır yazı. A dedi kardeşim al sana benzer sure. Nasıl ölçeceksin bir ölç de göreyim dedi. Ne diye yüzün kızarmayacak mı? Yüzün kızarmayacak mı? Nasıl bilimsel bir insansın? Nasıl fakültenin başında oturuyorsun? Değil mi? Sen nasıl profesörsün? Nasıl bir bilimsellik bu? Nasıl gözlem? Nasıl ölçüm? Nasıl deneyim kardeşim ya? Bunu bir ortaya koy. Ve bunu ortaya koyduğumuz zaman unutmayınız bu insan sözü olmadığını ancak ortaya koyabilir. Kesinlikle Allah kelamı olduğunu ispatlamaz. Bu felsefik alanın, teolojik alanın konusudur. Ama biz Kur'an'ın zaten Kur'an konuyu bu şekilde alıyor. Onu o uydurdu mu?
diyerek başlıyor. Ne demek? Onu o uydurdu mu? O dediği peygamber, Hazreti Peygamber aleyhisselam. Değil mi? Peki peygamber ne? İnsan. Yani onu insan mı uydurdu diyorsun? O zaman sen de benzerini getir. Çok basit bir mantık ya. Kur'an'a hayran olmamak bu noktada mümkün değil. Neden? Şimdi biz ikimiz insanlar
Konu dönüp dolaşıp buraya geliyor zaten. Senin uydurduğun, sen yaptın.
zaten dönüp dolaşıp buraya gelir. Bir de Kur'an'ın konuyu ele alma şekline bak ya. Hiç başka şekilde ele alıyor mu? Konuyu uzatıyor mu? Yani çok basit. Şimdi sen, ben, ikimiz, üç, beş insanlar bir araya gelsek kardeşim, abi yazı diyelim değil mi? Elimizde bir yazı var. Al sana kitap. Aziz Nesin'in kitabı çıktı değil mi? Neyse. Al sana bir kitap. <laughs> Bu kitabın benzeriyle ilgileniyoruz. Değil mi?
Abi Tonton ve arkadaşları mesela.
Mesela benzeriyle ilgili, bu kitabın benzeriyle ilgileniyoruz. Benzerliğiyle ilgileniyoruz. Bir inanç değil bakın. İnanç değil konu. İnanç sonrasında geliyor. Ama ilk etapta ilgilendiğimiz nesnel bir konu. Nesnel bir konu. Peki kardeşim bunun benzeriyle ilgileniyorsak metot belli, yöntem ne yapacağımız belli yani bu kadar basit bir şey. Ne yaparız? Sen bunun insan sözü olmadığını düşünüyorsan kardeşim getirirsin bir tane insan sözü, değil mi? Mukayese ederiz. Bu bu kadar basit algılanabilecek bir olaydır ya. Mukayese ederiz. En basit olayı mukayese ederiz. Ölçeriz yani. Eğer bundaki özellikler, değil mi? Bundaki özellikler senin getirdiğin yazıda varsa kardeşim bu özellikleri nesnel olarak ortaya koyarız. Ölçülebilecek nitelikte, bak ölçülebilecek nitelikte ortaya koyarız. Bu yazıda Kur'an-ı Kerim'de var olan özellikleri nesnel olarak ortaya koyarız, ölçülebilecek duruma getiririz. Sen de yazı getirirsin. Bu özellikleri senin yazında ararız. Bu özellikleri senin yazın sağlıyorsa kardeşim, barındırıyorsa benzerdir deriz. Olay bu kadar basittir kardeşim. Kur'an'da 19 var mı? Hiç olacak iş mi kardeşim? Soru bu mu yani? Olay bu mu? Tevbe 128 ve 129 ayetleri Kur'an'dan mıdır? Soru bu mu kardeşim? Ne alakası bile yok ya. Üstünü örtmek için, olayı bulandırmak için, insanların midesini, Müslümanların midesini bulandırmak için üretilmiş safsatalar bunlar. Bir kere iddia Kur'an'ın iddiası değil. Reşat Halife'nin ondan sonraki takipçilerinin iddialarıdır.